Hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videomuzun konusu Thor. Thor'un becerilerini inceleyeceğiz. Hydra hasar testine bakacağız. Ve daha sonrasında nasıl kasmamız gerekiyor, bunlara değineceğiz. Öncelikle becerilerine gelelim. Bir düşmana iki kez saldırır. Saldırıyı tekrarlama şansı %20'dir. Yani %20 ihtimalle 3. vuruşu atıyor. 4 kere vurmuyor. 3. vuruşu atıyor %20 ihtimalle. Saldırıyı tekrarlar dediği o. Bir kere vuruyor sadece. Her vuruş hedefin dönüş metresini %10 azaltır. Yani herhangi bir ihtimal yok. Direkt vurduğu zaman %10 şekilde azaltıyor. Şimdi gelelim A3'üne, A2'sine sonra değineceğiz. Tüm düşmanlara saldırır. Saldırmadan önce bu şampiyona 2 turluk %50 atak arttırma, %30 kritik damage arttırma verir. Her vuruş diğer dirençlerini %75 ihtimalle %10 azaltır, %50'ye kadar birikir. Yani %75 ihtimalle karşının direncini %10 azaltıyoruz ve bu %50'ye kadar birikiyor. Bu nedenle Hydra'da çok işimize yarıyor. Yani direnç azaltma olayı bizim direnci fazla olduğu zaman şey atmamız, dezavantaj atmamız zorlandığı için bundan mütevellit takımın gereken isabetini otomatik olarak Thor karşılamış oluyor. Yani tam bir takım oyuncusu. %75 ihtimalle tüm düşmanlara %30 hız azaltma dezavantajı verir. Yani elinde Nekmos olmayanlar, EOS 3'de olmayanlar, bu tarz hız azaltma hero'ları olmayanlar zaten genelde Lamassu kullanıyoruz. Lamassu bunu telafi ediyor. Bundan mütevellit Thor iyi bir seçenek. Zaten Hydra hasar da iyi olduğu için. Şimdi AX'ine gelelim. Tüm düşmanlara saldırır. İlk olarak seçilen düşmana vurduktan sonra diğer düşmanlara rastgele sırayla vurulur. Başlangıçtan sonra takip eden vuruşta verilen hasar %25 arttırılır. Yani %100'e kadar birikir. Yani hasar bloklama ve öldürülmez avantajlarını yok sayar. Bu etki baş düşmanlara karşı kullanılmaz. Yani burada bize ne diyor? Bu Hero'yu diyor katil setle kullanamazsın. Tüm düşmanlara saldırıyor ama bu tüm düşmanlara tek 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 vuruyor. Yani katil set ne yapıyordu? Alan hasarı olan şeylere %35 defans yok say verdiği için bu da her düşmana tek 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 saldırdığı için direkt alan vuruşu olmuyor. Yani bundan mütevellit bu Hero'da sadece A3'ünde katil setin pasifini şey yapabiliyor. Katil setin pasif yeteneğini aktif edebiliyor. Zaten 6 tane katil set dizince %35 defans yok say veriyor. Fakat bu alan vuruşlarına %35 defans yok say veriyor. Öyle bir olay var. O yüzden bu Hero'da katil set kullanamazsınız. Katil set demişken de katil set kime vereceğimizi seçtik. Hesabın fotoğrafını videoya koyarım. Kendisine ulaştık. Herhangi bir bu konu hakkında video yapmayacağım. Zaten şeyden paylaştım. WhatsApp grubundan paylaştım. Instagram'a da videoyu attıktan sonra atacağım.
Şimdi pasifine gelelim. Bu şampiyonun hasar verdiğinde fırtına sayacı bir arttırılır. 10'a kadar birikir. Her fırtına bu şampiyonun damage'ini %3 arttırır. %30'a kadar birikir. Yani bu şu anlama geliyor. Sizin uzun vadede, uzun süren savaşlarda, baş düşman savaşlarında Thor kendisini güçlendirebilen bir hero. Yani nasıl Ninja'nın pasif kendisini güçlendiriyorsa da aynı mantık Thor'da da var. Fakat atak arttırması yok. Sadece damage arttırması var. Fırtına sayacı 10'a açtığında düşmanlara saldırır. Bir turluk sersemletme dezavantajı verir. Saldırıdan sonra sıfırlanır. Şimdi fırtına sayıcı sıfırlandıktan sonra şeyi merak edebilirsiniz. Burada damage arttırma gidiyor mu? Evet, damage arttırma gidiyor. O anlık olan bir şey olduğu için burada damage arttırma gidiyor. Fırtına zaten gökten şimşek atıyor. O şimşeği atana kadar fırtına sayacınız olduğu için o sayaçtaki sayı kadar damage'iniz artıyor. Şimşek yukarıdan aşağı inip vurduktan sonra o sayaç sıfırlanıyor ve damage'iniz eski haline geri dönüyor. Sonra tekrar saymaya başlıyor. Şimdi kafanız karışmasın. Ninja'nınki savaş boyunca kalıcı, bununki savaş boyunca kalıcı değil. Sürekli resetlenen bir şey. Şimdi ustalıklarına gelelim. Ustalıkları standart, her DPS'e kasmanız gerektiği için, yani Rathalos gibi şampiyonları tabii ki de miğfer parçalarını açmanıza gerek yok. Hani açmayın demiyorum, açmanıza gerek yok. Diğer her bütün DPS'lerde olduğu gibi %50 ihtimalle defans yok say, %25 defans yok sayı var %50 ihtimalle. Miğfer parçaları o yüzden şart. Burada başka bir şey şart mı? Başka bir ustalık şart değil. Ustalıkları kafanıza göre açın. Genel olarak hasarına yönelik ustalık açarsanız çok işinize gelir. Ben her hero olduğu gibi çelik ilmi açmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi kullandığımız ruhlara gelelim. Kullanabileceğimiz ruhlar, doğanın gazabı var. Doğanın gazabı her dezavantaj attığımızda hasarını arttırdığı için doğanın gazabı iyi bir seçenek. Burada ezici parçalama var. Ezici parçalama kullanabilirsiniz. Bu da defans yok sayı verdiği için belli bir ihtimalle işinizi görür. Ve daha sonrasında burada gökten gelen var. Ben gökten gelen kullanmanızı daha çok tavsiye ederim. Yani doğanın gazabına göre daha iyi çalışıyor. Ben de gökten gelen açacağım. Cevherlerimi şu an harcamak istemiyorum. Hani Thor'a genel olarak gökten gelen kullanmanız daha fazla hasar atmanızı sağlar. Var. Sizin takımınızda ne bileyim Elva gibi ya da fazla avantaj veren hero'lar yoksa gökten gelenin hiçbir mantığı kalmıyor ne yazık ki. O yüzden ne kadar çok avantaj verebilirseniz o kadar iyi çalışıyor gökten gelen. Doğanın gazabı da verdiği dezavantaj başına dezavantaj Verdiği dezavantaj için hasarını arttırıyor. A3'ü de hız azaltma vesaire verdiği için, hız azaltma verdiği için yani bu da stacklendiği zaman Thor'un hasarı ekstra ekstra artmış oluyor. Ama ne bileyim koruma setli Senna'dır. Hydra'da kullandığınız şeylerden bahsediyorum. Koruma setli Elva'dır, koruma setli Senna'dır. Yani takımınızda bu tarz şampiyonlar varsa gökten gelen kullanmanız daha mantıklı oluyor. Şimdi ustalıklara değindik, becerilere değindik. Daha sonrasında şeye de değindik. Şimdi değinmemiz gereken şey kalın şeyler, hangi kalıntıyı kullanacağımız. Katil set zaten kullanamayacağını söylemiştim. Her DPS olduğu gibi bu şampiyona da yakışan şey acımasız set %35 defans yok sayı var çünkü zalim settir, ne bileyim içgüdü settir. Onlar %20, %25 vesaire verirken acımasız set %35 defans yok sayma veriyor. Yani buna erişiminiz de kolay olduğu için, şehir yapan herkesin erişebildiği bir set olduğu için bundan mütevellit Thor'a acımasız kasmanız daha mantıklı. Şimdi kullanabileceğimiz setleri de değindik. Diğer defans yok say setleri de kullanabilirsiniz. Ama acımasız set hasarınızı daha fazla arttırır. Hem ekstradan %15 defans yok sayı hem de %30 beceri soğurması olduğu için. 9 yaparsanız daha iyi şey yaparsınız. %15 ihtimalle tur alması da var. %15 ihtimalle turu aldığı zaman, örnek veriyorum, 6 turda bir turu alıyor. Turu aldığı zaman hem A2'nin hem A3'ünün beceri soğurması otomatik olarak bir tur azaltmış oluyor. Şimdi ekipmanlara değindik, ustalıklara değindik, ruhlara değindik. Direkt Hydra'ya geçelim. Diğer yerlerde tek düşman olan yerlerde Thor'u kullanmanız çok da fayda sağlamaz size. Yani tek düşman olan yerlerde Ninja tarzı hero'ları, Rathalos tarzı hero'ları kullanmanız daha mantıklı olur. Thor'u daha çok düşman, örneğin Arena DPS olarak kullanabilirsiniz, şey yapabilirsiniz. Burada şey yapmayacağım. Savaşı sonuna kadar götürmeyeceğim. Zaten Hydra'yı hızlı savaşla vuruyorum. Bundan mütevellit Thor'un pasifi stacklendiği zaman, Doğanın gazabı stacklendiği zaman Thor'un hasar testini yapıp videoyu burada bitirmeyi planlıyorum.
Dostlar, benim unuttuğum bir konu var. Takımda Lamassu vardı. Lamassu şey atıyor. Hız azaltma attığı için, Thor'dan önce hız azaltma attığı için Thor'un eğer karşıda şey yoksa, hız azaltma bir turda ise Thor'un hız azaltması karşı tarafa geçmiyor. Bu yüzden de şeyi stackleyemiyor. Doğanın gazabını stackleyemiyor. Öyle bir sıkıntı var. Onu hiç düşünmedim. Şey yapmadım yani. Hızlıca burada hasar testini yapalım. Şimdi Thor'un üstünde kritik damage arttırma yok. Korku kafası var. Korku kafası sıkıntı olur mu? Olabilir. Ama şu an A3 atacağım. Kritik damage arttırma ve kendisine atak arttırma verecek. Sonra A2'sinin testini yapacağım. Şimdi Mishinaki defans kırma verdi. Marius normal şekilde vursun. Tankart da vursun. Lamassu tur alacak şimdi. Lamassu'dan sonra da Thor tur alacak. Thor tur aldıktan sonra şimdi A2'sinin mantığını da kavrarız. Ama şu an atak azaltma yedik. Öyle bir sıkıntımız da var. Yani %50 atak azaltma yediğimiz için, üzerimizde de %50 atak arttırma olduğu için onlar birbirlerini dengeliyor. Şu an normal şekilde hasarına bakıyoruz. Herhangi bir üstünde avantaj olmadan. Şimdi A2'mizin ilk vuruşu açık boyuna vurursak burada hata yaparız. Neden? Çünkü zaten A2 ondan ona sekerek, rastgele sekerek stacklendiği için en son açık boyuna gelmesi bizim için daha fazla hasar avantajı sağlıyor. Şimdi şeye vuracağım. Izdırap kafasına, gazap kafasına vuracağım. Oradan seke seke şeye gelecek. Yani %25 ile %100 arasında bir şey hasar arttırması olacak. Şimdi vurdu. 1,5 milyon vurdu. Bu fesat kafası yeşil mesela şu anki rotasyonda. Fesat kafasının yediği hasar daha fazla olduğu için bizim fesat kafasına bunu attığımız zaman ortalama hasarımız 3,5 milyon, 4 milyon, yeri geliyor 5,5 milyona kadar çıkabiliyor. Thor'u nasıl kastığınıza bağlı olarak. Bundan mütevellit Thor Hydra'da kısmen şart olan bir hero. Neden kısmen şart? Çünkü Hydra'da şu anda DPS'ler arasında ilk 3'e 4'e girebilecek bir hero. Çünkü bunu füzyon olarak aldınız. Biraz da free to play bir hero. Bunu füzyon olarak aldınız. Kalıntılarını da şehirden oradan buradan düşürüyorsunuz. Çok fazla emek sarf etmenize de gerek yok. Tabii ki bir noktada emek sarf ediyorsunuz da diğer hero'ları kasmaya çalıştığınız gibi falan değil. Mesela Marius. Marius'u da bedava alıyorsunuz. Fakat Marius için bayağı aylarca uğraşıyorsunuz. Ve üstüne Marius'u tam potansiyelinde kullanabilmeniz için üstünde katil set olabilmesi gerekiyor.
Mesela Otorion da aynı şekilde. Yani bir noktada KT seti ihtiyaç duyuyor. Ya da burada aklıma gelen diğer hero'lar genelde hiçlik hero'ları falan oluyor. Hem bunu füzyondan alıyorsunuz. Mesela şu an açık boyunlar varken vuralım. Thor'u hem füzyondan alıyorsunuz hem kalıntılarını şehirden alıyorsunuz. Hani bundan mütevellit kasması ve oynatması en rahat hero oluyor. Çok fazla bir şeye de ihtiyacı yok. Örnek veriyorum, her takıma oluyor. Yani bazı rotasyonlarda renginden dolayı neredeyse hiç hasar atamıyor. O bir gerçek. Fesat'ın kırmızı olduğu rotasyonlarda falan. O bir gerçek. Ama diğer rotasyonlarda sadece 6'da 1 takılıyor rotasyon olarak. Sadece 6'da 1 takılıyor. Bundan mütevellit Thor'u Hydra'ya adapte etmeniz, Hydra'ya kasmanız gerekiyor. Hani Thor'u aldım, zindan dönüyor falan filan. Hatta şeyi de göstereyim. Thor zindan 20'leri de çok rahat bir şekilde dönebiliyor. Yani şey olsun, golemi falan dönüyor ama Ejder 20'yi mesela çok rahat bir şekilde dönüyor. Şimdi Lamasu'yla şu şeye verelim. Thor'a verelim. Şimdi Thor'a sıra geldiğinde son bir hasar testi yapalım. Zaten A2'sinin mantığını anlattık. Şimdi A2'sini en baştaki çürüme kafasına vuracağım. Ondan ona seke seke gidecek. Ondan ona seke seke gittiği için de bizim açık boyuna vurduğumuz hasar da artacak. İlk vuruşu hiçbir zaman 50 oynuyorsanız ilk vuruşu hiçbir zaman A2 ile açık boyuna yapmayın. Şimdi burada 1 milyon 600 vurdu. Bu Fesat'a 2 katı olduğunu düşünürsek yani ortalama 3 milyon falan vuruyor Fesat kafasına. Yani gerek hız azaltması olsun. Zaten kendini güçlendirebilen bir hero. Kritik damage arttırma, atak arttırma. Thor oynarken bunlara ihtiyacınız yok. Ve daha sonrasında ne bileyim HP yanı gibi şeylere de ihtiyacınız olmadığı için Thor'u rahat bir şekilde kasıp Hydra'ya koyabiliyorsunuz. Hatta savaşı bitireyim. Şu an Marius daha fazla vurmuştur. Yani uzun vadede hemen hemen aynı hasarları atıyorlar. Çünkü doğanın gazabı stacklenmemiş oluyor. Çünkü eğer karşıdaki hız azaltma bir tur değil de A3 atarsa doğanın gazabına stack gelmiyor. Hani bundan mütevellit Elva takımlarında olsun, yani diğer farklı avantaj aldığınız takımlarda olsun Thor kullanmanız sizin için daha mantıklı. Gerek Elva takımlarında olsun, gerek Senna takımlarında olsun çok fazla avantaj veren takımlarda Thor'a gökten gelen açmanız daha mantıklı oluyor. Çünkü stabil bir hasarınız oluyor. Hele ki koruma setliyse bu avantaj takımı %5, %5, %5, yani üstüne 5 avantaj olsa %25 otomatikmen hasarı artıyor. Gökten gelenle beraber de bu %50 civarında bir şeyi buluyor. Yani kendi pasif falan filan bayağı bir %50, %60 civarında artıyor kendi hasarı.
Bundan mütevellit elinizde varsa Hydra'yı Thor'a adapte etmeye çalışın. Şimdi son bir özet geçelim. Şimdi Thor'a ne yapıyoruz? Doğanın gazabı, ruh olarak doğanın gazabı, ezici parçalama veya gökten gelen üçünden birini kullanıyoruz. Başka bir ruh kullanmıyoruz. Başka bir kutsama açmıyoruz. Ustalıklardan da tek şart olanın miğfer parçaları olduğunu söyledik. Ona yakışan en iyi heronun acımasız olduğunu söyledik. Elinizde varsa 9 tane çıkarmaya çalışın. Elinizde yoksa en az 6 tane çıkarın. Yani en az hatta şey çıkarın, 7 tane çıkarın. 2 tane de farklı set kullanın. Örnek veriyorum. Şöyle yapabilirsiniz. 7 tane çıkarırsınız. 6'dan defans yoksa aldınız. 7 tane çıkardınız. %5 hızı aldınız. Bir tane katil set koyarsınız. %5 kritik oranı arttırma alırsınız. Ya da farklı bir set koyarsınız. 9 parçalık. Ne bileyim atak arttırma falan alabilirsiniz. %10'dur falan. Bunları da yapabilirsiniz. Bu hero'da katil set kesinlikle kullanmayın. Katil set etkinliğimiz bitti. Kime vereceğimizi zaten belirledik. Ona da değinim. Bitmiş bulunmakta. Kime vereceğimizi belirledik. Ben kendisine ulaştım. Videosunu yapmayı düşünmüyorum. WhatsApp'tan ve Instagram üzerinden zaten paylaştım. Fotoğrafını da zaten video içine koymuşumdur. Ruhlarda varsa elinizde kedinin bakışı kullanabilirsiniz. O da defans yok say veriyor. AX'nin alan vurmadığını söyledik. AX'nin düşmanları tek tek vuruyor. KT set pasifi çalıştırmaz. A3'ünün tekrarlama şansı %20'dir. A3 tekrarladığı zaman 3 kere vuruyor. 4 kere değil. Ekstradan bir kere daha vurma hakkı oluyor. Kendini güçlendirdiğini söyledik. Pasifinin çok güçlü olduğunu söyledik. 10 stack'te yani ortalama bütün becerileri döndürdükten sonra, Hydra'dan bahsediyorum. Bütün becerileri tek tek döndürdükten sonra gökten şimşek indiriyor. Ekstra hasar atıyor. Bu şimşek sıfırlandığı zaman şey de sıfırlanıyor. Kritik damage arttırması da sıfırlanıyor. Bu kadar. Thor'da deneyebileceğimiz başka bir şey yok. Bugünlük benden bu kadar. Açıklamadaki linkten WhatsApp bilgi iletişim grubumuza gelebilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey olursa 7/24 sorun. Kalın sağlıcakla.